Herkese merhaba değerli Borsa Akademisi takipçileri. Bugün sizinle borsamızın ve diğer sermaye piyasalarımızın denetleyicisi, şeffaf hale getiricisi ve cazip kılıcısı SPK'yı yani yatırımcıların koruyucusunu, Sermaye Piyasası Kurulu'nu inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu size anlatacağım. İnceleme demeyelim ama anlatacağım. Öncelikle 8 tane konu başlığımız var. Önce Sermaye Piyasası Kurulu yani SPK'nın ne olduğunu, SPK'nın görevlerini, ayrıca sermaye piyasası nedir onu anlatacağım. SPK'nın geçmişini, tarihini, SPK'nın yapısını, yaptığı denetimleri ve hedeflerini ve geleceğini arkadaşlar anlatacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle Sermaye Piyasası Kurulu nedir arkadaşlar? SPK Türkiye'de finansal piyasaları düzenleyen bağımsız bir kamu kuruluşudur. Hatta arkadaşlar SPK'yı Türkiye Büyük Millet Meclisi kurmuştur. Yani devletimize bağlı, hükümete bağlı bir kurumdur arkadaşlar. Kurumun temel görevi sermaye piyasalarının yani borsanın etkin, şeffaf ve adil bir şekilde işlemesini sağlamaktır arkadaşlar. Şirketlerin tamamı SPK'ya tabidir arkadaşlar. SPK'ya bildirmek zorundadır yaptığı davranışları, hareketleri, yatırımları, harcamalarını. SPK'da bunları bizimle dönem dönem paylaşır arkadaşlar. Bu şekilde de yatırımcısını korumuş olur. Şirketlerin durumu hakkında bilgi sahibi olmamızı sağlar. Ayrıca SPK arkadaşlar başka bir görevi ise onu daha ilerleyen slaytlarda görevlerini anlatacağım. Ama bir diğer görevi de arkadaşlar sermaye piyasalarını halk için cazip hale getirmektir. Böyle söyleyelim. Son dönemdeki bu rekor yatırımcı sayıları da SPK'nın en azından bu görevini başarıyla yerine getirdiğini söyleyebiliriz. Çünkü yatırım sayısı neredeyse her ay böyle %30, %40 civarlarında artış sağlıyor. Bu açıdan SPK şu an için başarılı diyebiliriz. SPK'nın görevlerini biraz daha inceleyecek olursak, ilk görev arkadaşlar sermaye piyasalarını düzenlemek, geliştirmek, yani regüle etmek, öyle söyleyeyim. Belli mevzuatları uygulamak ve bu mevzuatları genellikle yatırımcıyı korumak için dizayn ederler arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ayrıca geliştirmek kısmında ise biliyorsunuz dünya değişiyor. Bir sürü yeni yatırım araçları, bir sürü yeni, nasıl desem mesela yapay zeka destekli borsa işlemleri gibi örnek verebileceğimiz bir sürü yeni çeşit teknoloji ortaya çıkıyor. SPK'nın da bunlara uyum sağlaması için, şirketleri de uyum sağlatması için sürekli sermaye piyasalarını geliştirmek zorunda. Bu görevlerden birisi de bu. Ayrıca sermaye piyasalarını faaliyet gösteren şirketleri denetlemek ve gözetim altında tutmak. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir şirkete yatırım yaptığınız zaman bir nevi ortağı olmuş oluyorsunuz. Ve bu şirkete ortağı olduğunuz zaman bile direkt bir karar alma mekanizması tabii bulunamazsınız. Ama sizin yerinize sizin hakkınızı koruyacak, sizin ortaklığınızı koruyacak bir kurum olması gerekiyor. İşte arkadaşlar SPK'da bu kurum yatırımcının hakkını korur. Şirketlerin belli mevzuatlara, kurallara uymasını sağlar.
Dördüncü, üçüncü de anlattım. Dördüncü ise adil, şeffaf ve etkin bir şekilde çalışmasını sağlamak arkadaşlar. Biliyorsunuz borsada çok ciddi spekülasyonlar, manipülasyonlar, bunlar bu işin doğasında var. Ama bunlarla mücadele arkadaşlar SPK'nın işi oluyor. Biliyorsunuz dönem dönem haberlere düşüyor. Bazı hisselerde yapılan spekülasyonlar, manipülasyonlar, bildirilmeyen işlemler. Bunların hepsinin de SPK tarafından cezalar kesiliyor. Bu arkadaşlar görevlerinden birisi de budur işte. Yatırımcıların, daha doğrusu büyük yatırımcıların diğer yatırımcıları manipüle etmesini engellemek mesela. Bir yani sermaye piyasasını adil hale getirmek bir diğer görevi de, böyle söyleyelim. Sermaye piyasası peki nedir arkadaşlar? Zaten bu kanalı izliyorsanız birçoğunuz biliyorsunuzdur. İşte hisse senetleri, devlet tahvilleri ve diğer menkul kıymetlerin alınıp satıldığı borsalara, yani bir nevi bunlar arasında bir borsa arkadaşlar, bu piyasalara bir sermaye piyasası diyoruz. Bu sermaye piyasaları arkadaşlar ne kadar iyi durumda olursa, ne kadar adil, ne kadar şeffaf ve ne kadar cazip olursa bir ülke o kadar bu işten avantajlı çıkar arkadaşlar, gelişmiş çıkar. O açıdan SPK'nın önemli bir görevleri var. SPK arkadaşlar tarihine gelirsek 1981 yılında kurulan, dediğim yazdığım gibi Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti tarafından, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından arkadaşlar kuruluyor. Temel amacı da anlattığım gibi sermaye piyasası düzenlenmesi, denetlenmesi, geliştirilmesi. Kurumun kuruluşundan bu yana birçok değişiklik oldu tabii. Özellikle 90'lı yıllarda yapılan birçok reform var arkadaşlar. SPK'nın gücünü arttırmak için, daha günümüz çağına odaklanabilmeniz için, geliştirmek için, çağı yakalayabilmek için arkadaşlar bir sürü yenilik yapıldı. Bugün de SPK Türkiye'deki en önemli finansal aktörlerden birisi arkadaşlar. Regülatörlerden birisi aynı zamanda, öyle söyleyelim. SPK arkadaşlar Başkanlık Divanı, Genel Sekreterlik ve diğer birimlerden oluşuyor. Başkanlık Divanı'nda 5 kişi var. Bu 5 kişi arkadaşlar işte kurumun stratejisini, onun dışındaki tüm denetlemelerini, her şeyini planlayan Başkanlık Divanı'dır arkadaşlar. Bu 5 kişi içerisinde gerçekleşiyor. Genel Sekreterlik'te genel olarak şirketteki evrak işlerini ve diğer mevzuat işlerini halleden yapı arkadaşlar. SPK'nın denetimleri arkadaşlar, az önce anlattığım gibi birçok denetim faaliyeti gerçekleştiriyor. Genellikle bunları bir periyot halinde gerçekleştirir. Yani aylık, 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık, 5 yıllık gibi böyle raporlar arkadaşlar. Ve bu dönemlere baktığı zaman eğer sıkıntılı gördüğü bir durum varsa o zaman eyleme geçer. Yani her an değil ama belli periyotlarla sürekli takipte olan bir kurum arkadaşlar, öyle söyleyelim.
SPK'nın hedefleri az önce bahsettiğim gibi yatırımcının korunması, şeffaflığın sağlanması, finansal istikrarın korunması ve piyasa gelişiminin teşvik edilmesi arkadaşlar. Biliyorsunuz bu sürekli değişen bir şey aslında. Bu hedefler sürekli yenilenmek zorunda. Örneğin son yıllarda SPK sürdürülebilir ve çevresel faktörler gibi konulara da odaklanmaktadır. Biliyorsunuz zaten biz sürdürülebilirlik diye endeksimiz de var arkadaşlar. Bu genelde yeşil enerji mesela, onun dışında ekolojik şirketler, ekolojiye değer veren şirketler daha çok öne çıkarılmaya çalışılıyor. Bu şirketlerin borsalara girişi daha kolaylaştırılıyor. Bu şekilde çevre dostu yatırım fırsatlarını arttırmaya çalışıyor SPK. Bundan mesela 20 sene sonra yeni bir dünya için daha avantajlı bir durum ortaya çıkabilir. O zaman da SPK o şirketleri öne çıkarabilir. Yani sürekli göre hedefleri ve görevleri değişiyor. Bunu söylemek istiyorum. SPK'nın geleceği arkadaşlar. Gelecekte de şu an olduğu rolünün büyük ihtimalle daha da güçlenerek devam ettirecek. Çünkü finansal piyasalar tüm dünyada gelişmekte oluyor. Şu an gelişmekte. Gelecekte de arkadaşlar SPK daha da aktif olacak. Ve benim açıkçası beklentim ilerleyen yıllarda sermaye piyasalarında büyük değişiklikler olması, daha teknoloji iç içe olması. SPK da bu durumlara adapte olmak zorundadır. Öyle tahmin ediyorum ki olmayı da başaracaktır. Evet arkadaşlar, SPK'yı size anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.